Merhabalar arkadaşlar, hepinize kucak dolusu sevgiler. YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalımızla ilgili sizlere kısa bir bilgi vermeden önce yapmanızı istediğim tek şey kanala abone olmanız.
Zombie Apocalypse.
Şimdi eğer hepiniz kanalımıza abone olduysanız sizlere kanalımızla ilgili kısa bir bilgilendirme vereyim. İlk olarak bu kanalda çekeceğimiz videolar tamamen sizin için. Hem eğlence hem bilgi hem de faydalı içerikler olacak. Nasıl mı? Hemen anlatayım. Sahibinden, arabam nokta com'dan ya da Letgo'dan bir ürün beğendiniz. Fakat ürünün fiyatı bütçenize göre biraz yukarıda. Pazarlık yapmak istiyorsunuz fakat pazarlık konusunda çok iyi değilsiniz. Ya da pazarlık yaptınız ama istediğiniz fiyata indiremediniz. Sizin için biz, yani ben ücretsiz olarak bunun pazarlığını yapacağım. Sizden istediğim tek şey Instagram'ıma D M kutusuna, bu arada aşağıda bulabilirsiniz, ürünün bilgilerini ya da ilan numarasını atmanız ve bütçenizi söylemeniz. Örnek veriyorum. yüz doksan liralık bir araba bakıyorsunuz fakat bütçeniz yüz seksen yüz seksen iki buçuk civarında. Anlaşamadınız fakat arabayı da çok almak istiyorsunuz. Ya da bir bisiklet ya da motosiklet ya da çaydanlık ya da bir bilgisayar ya da bir laptop ya da bir cep telefonu, fark etmez. Siz almak istediğiniz ürünün fiyatını bana söylüyorsunuz ve ilan bilgilerini atıyorsunuz. Ben de sizler için ürünü o fiyata alıp alamayacağımı videoyla birlikte karşı tarafa arayarak öğreniyoruz. Bununla ilgili şimdi videolarımızda hem eğlenceli içerikler çıkartırken hem de sizin işinizi göreceğiz. Hem de ücretsiz. Ve ilerleyen zamanlarda sizlerle birlikte fiyat araştırması yaparak almak istediğiniz bir ürünün piyasa fiyatının ortalama olarak ne kadar olduğunu ya da sizin bütçenize uygun en iyi, en uygun ürünün nereden alabileceğinizi, kimden alabileceğinizi hep birlikte videolarda bulacağız. Bunun yanı sıra videoların ilerleyen zamanlarında kendi arkadaşlarınıza şaka yapmak isterseniz ya da ben kendi arkadaşlarıma yapacağım şakaları da bu kanala ekleyeceğim. Örnek veriyorum, onlardan habersiz onların ürünlerini satıyormuş gibi ilana yükleyip daha sonra yakın çevremde başka bir arkadaşıma arattırıp ürünü almak istediğimi söyleyeceğim. Bununla ilgili çok eğlenceli, çok farklı ve daha önce hiç izlemediğiniz şakalar, eğlence videoları çekeceğiz. Sizden ricam aşağıda bulabileceğiniz Instagram'dan beni takip etmeniz, D M göndermeniz ve YouTube kanalına abone olmanız. Daha sonrasında çekeceğimiz videoların içeriklerini hep beraber ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Şimdilik hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.